Selam olsun Turan ülkesinde uyanılacak sabahlara. Tanrı Dağ'ın direnişçilerine selam. Kerkük'te, Musul'da, Beşir'de, Telafer'de, Halep'te, Manas'ta, Savan'da, kamp ateşlerinde yüreklerini tutuşturanlara, Almılalara, Ay Yücelere, Ay Balalara, Kürşatlar yetiştirenlere selam. Alper Tunga sancağında erisin gönüller. 40 yiğitle yedi düvel, dört bucak şan yürüsün. Orhun'dan Selenge'den Çin yurduna kan yürüsün. Selam olsun Tanrı Dağ'ın yiğitlerine. Metehan'dan bugüne, Kürşat'tan Kültegin'e selam. Selam olsun Ergenekon'dan Malazgirt'e, Börteçine'nin gök gözlerine selam. Selam olsun Enver'in buz tutan hayallerine. Eşref'in Kürşat misali 40 eriyle cenge duruşuna selam. Selam olsun peygamberin övdüğü Fatih'in ordusuna. Çanakkale'den Kafkaslara, Galiçya'dan Trablusgarp'a, cephe cephe cenge duranlara selam. Selam olsun, selam olsun için için kaynayan ve uyanan Arpat'ın torunlarına.
Selkat! Kuvvet kazacağız tekrar talimat.
Atlarının ayak sesleriyle Roma'yı titreten Atilla'ya bin selam.
Arrahat Hanini.
Selam olsun Kırım'a, Gaspıralı'nın yaktığı ateşi kor kor yüreklerde taşıyan yiğitlere bin selam. Selam olsun, sütüm sana helal olmaz saldırmazsan düşmana diyen şehit analarına selam. Cudi'de, Gabar'da, Hakurk'ta, Mezi'de, Ari'de, Basyan'da, Koringam'da, Beyaz Dağ'da, Balkayalar'da, Mezargediği'nde, Yüksekova'da, Dağlıca'da yurt için can verip kelle alanlara, Türk yurdundan yurt verilmez diyenlere, güneşi yükseltenlere selam. Ya istiklal ya ölümse bunun adı, yıkılsın Habur, yıkılsın dağlar, yüz binlerce can yürüsün diyenlere selam.